Doktor. Albayın başı fena belada. Zafer'i sonra mı alsak ha?
Ağa. O Zafir denen kahpeyi indirmeden buradan ölürüm de çıkmam ağa. Ağa yapma.
Türkleri sarıyoruz. Mahmut sen bu taraftan git.
Tamam.
Şerif sen bu taraftan git.
Ağa, ateşi kestiler.
Doktor, bu şerefsizler sızmaya çalışacaklar.
Ayak sesleri geliyor ağa.
Şimdi doktor. Doktor!
Silahlarınızı atın. Teslim olun. At silahını. İşiniz bitti artık.
Albayı ateşe attık. Ferman asla bunu kaçırmaz.
Ulan! Öldüreceğim lan seni kahpe!
Önce bir dinle doktor.
Lan neyini dinleyeceğim lan senin? Bize ihanet ettin sen.
Doktor, Zafir kurtardı bizi. Bir dinle.
Aga. Bu kim ki ya? Bu kimin atına binerse ona deh diyen cinsten. Bunun neyini dinleyeceğiz aga? Gözünü seveyim ya.
Yüzbaşı, Ferman diye birini tanıyor musun? Şahmaran Baha'yı aradı. Ferman mı ne varmış? Öldür gibi bir şeyler söyledi.
Yuva Anka bir. Yuva Anka bir acil. Tekrar ediyorum acil. Cevap verin. Ferman albaya suikast için ilçede.
Serdar evladım, sorun yok. Sen Baha'yı getir.
Komutanım, ben o şerefsizi iyi tanırım. Ben de orada olmak istiyorum.
Tamam Serdar. Sınıra helikopter gönderiyorum. Seni alacaklar.
Anlaşıldı komutanım. Doktor, sen ve Zafir buradasınız, tamam mı? Meryem'i bulun.
Tamam aga, hiç merak etme. Ferman denen itin ipini çek.
Gördün değil mi? Bak bak bak.
Komutanım. Şimşek şimdi sokaktan geçti.
Büyük monitöre verin.
Yolluyorum.
Görüntüyü seç.
Serdar. Şu anda bulunduğun yerden üç sokak ileride okullar bölgesindeki mobesenin oradan geçiyor.
Anlaşıldı komutanım.
Bittin sen.
Serdar evladım. Ferman Celil'i ameliyat eden doktorun adresini almış hastanede. Tim yanına gelmek üzere Serdar.
Anlaşıldı komutanım, gidiyorum.
O alçağın elinde altı askerimin kanı var Serdar. Onu almadan gelme. Sağ ya da ölü fark etmez.
Emredersiniz komutanım.
Konuş lan. Konuş! Bu yüz kimin? Neden herkes bana asker katili diyor lan? Konuşmuyorsun ha? Yürü lan. Yürü karakola gidiyoruz.
Ferman!
Komutanım!
Yolun sonuna geldin. Teslim ol!
Komutanım! Komutanım! Doktor!
Ne istiyorsun benden?
Asker katili mi lan bu adam?
Ferman'ın kim olduğunu bilmiyordum. Onu sevdim. Hatırası yaşasın istedim.
Hatırası batsın lan!
Lan! Ferman! Kaldır ellerini! Buraya kadarmış. Ellerini kaldır.
Komutanım. Benim. Kordon.
Kordon mu?
Serdar dur! İndir silahı. O Celil Assubay ne yapıyorsun?
Celil?
Benim komutanım. Kordon Celil.